Ne yaptınız Olcan? Çıktınız mı okuldan?
Yok çıkmadık ama çıkacağız birazdan.
Hepiniz evin oraya gelin.
Hepimiz evin oraya gelelim. Tolgalara mı?
Yok kuzum yok. Bizim evin oraya, yuvamıza.
Ne yapacağız? Eve bakıp bakıp efkarlanacağız mı?
Yok kuzum, hadi topla herkesi, gel evin önüne. Çok güzel bir sürprizim var size.
Şimdi sürprizim var diyor. Evin oraya gelin dedi.
Aa, e belki babam yanındadır, beraber ortak bir sürprizleri vardır, onu göstereceklerdir. Merak ettim sürprizi, hadi gidelim.
Çok garip şeyler oluyor.
Kardeş aman diyeyim, yavaş taşı şu aynayı, bak kıracaksın, yapma gözünü seveyim ya.
Abla ben hiçbir şey anlamadım. O abla bize sizin eşyanızı attırtmadı mı?
Ha yaptı öyle bir hata. O attırdı dışarı, biz de alıyoruz içeri.
E, peki şimdi niye aradı geri taşıyın dedi?
Ya o kadının kafası gidiyor geliyor, sen ne takılıyorsun buna? Hadi yap işini yap. Hadi dikkatli taşı. Bak kızımın o ayna, uğursuzluk getirme bizim başımıza. Yavaş, yavaş.
Nadirem.
Kuzum. Kurban olurum.
Ne oldu ya?
Ne olacak? Evimizi geri aldık.
Evimiz derken o cani kadının evi herhalde.
Yok kızım yok. Aa bak orada dosya var. Al onu gel. Al bak ne yazıyor onun üzerinde.
Nasıl ya?
Ne? Nasıl yani yenge, gerçekten aldın mı?
He aldım vallahi. Yavaş. Sakın kırmayın televizyonu.
Yenge nasıl yaptım bilmiyorum. Umurumda da değil ama helal olsun sana.
Yani insan bir hata yaptı mı onu toparlamak için elinden geleni ardına koymamalı değil mi? Aynen senin dediğin gibi. E, nasıldı? Eren Familya Style.
Oy aslan mıdır benim?
Kuzum.
Aa, şey babam babam nerede?
Oh.
İçeride mi?
Adamcağız çok üzgündü. Hiçbir şey yapamıyorum. Elim kolum bağlı böyle bekliyorum diye. Aa, ben de ona söylemedim ki sürpriz yapalım beraber diye. Arasana.
Dur arıyorum. Aa şarjım bitti benim.
Oğlum niye takmıyorsun şunu kabloya?
Senden varsın. Ver bana.
Heh.
Ay hadi artık surat asma. Orhan. Aa, ay bütün ailen aradı, bir bu kalmıştı. Aç aç. Açsana.
Hani sen karakola gitmedin daha. Ayla denen kadın hapse girmedi.
Ay aşk olsun Orhan, sen merak etme, o iş bende. Aç lütfen.
Efendim?
Kadir'im. Çok güzel bir sürprizimiz var. Kadir'im.
Orhan! Evimizi geri aldık bak. Bütün aile bir aradayız. Bir araya geldik Eren familyası. Hadi neredeyse koş gel.
Ay gelemez canım. Orhan'da evine geri döndü.
Ne?
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.